Benim bunda kararım yok, ben bunda gitmeğe geldim. Bezirganem, metaım çok, alana satmağa geldim. Ben gelmedim dava için, benim işim sevgi için. Dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldim. Dost esrüğü deliliğim, aşıklar bilim neliğim. Denşürüben ikiliğim, birliğe bitmeye geldim. Ol hocamdır ben kuluyum, dost bahçesi bülbülüyüm. Ol hocamın bahçesinde şad olup ötmeye geldim. Bunda biliş olan canlar, anda bilişirlermiş. Bilişü ben hocamla, halim arz etmeye geldim. Yunus Emre aşık olmuş, maşuka derdinden ölmüş. Gerçek erin kapısında canım arz etmeye geldim.